Düşünmesi bile insanı korkutan o soru. Atatürk hiç var olmasaydı nasıl bir Türkiye'de yaşardık? Ya da Türkiye'de yaşar mıydık? Düşünmesi korkutucu ama insan düşünmeden edemiyor. Gelin bu sorunun cevabına bir bakalım. Mustafa Kemal Atatürk'ün seksen beşinci ölüm yıl dönümünde onun bu hayatta hiç var olmadığını, hayatımıza ve bizlere hiç dokunmamış olduğunda nelerin bizleri beklediğini düşündüm ve bunu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Türk milletinin kaderini değiştiren, tarihi baştan yazan ve bizleri birer cumhuriyet evladı yapan Atatürk'ün olmadığı bir senaryonun düşüncesi bile hiç açıcı değil. Peki ya gerçek olsaydı, kendisinin yokluğunu hissettiğimiz bugünlerde hayatımızdan hiç geçmeseydi Türkiye için ne gibi olayların yaşanabileceğine değinmek istedim. Tabi böyle bir durumda ortada Türkiye kalır mıydı? Şüpheliyim. Mustafa Kemal Atatürk'ün liderliği olmasaydı Türkiye'nin siyasi ve toplumsal evrimi çok farklı bir rotada ilerlerdi. Türkiye'nin Türkiye olmasında etkili olan Ulu Önder'in hiç var olmadığı bir senaryo düşünmek oldukça güç. Çünkü bugünkü halimizin kırıntısını bile bulamayacaktık. Onun önderliği olmadan orduyu politika dışında tutmak ve demokratik bir düzen kurmak çok zor olurdu. İkinci Büyük Millet Meclisi'nde benimsenen prensipler Atatürk'ün liderliği olmadan aynı şekilde uygulanamazdı. Askeri ve siyasi elit arasındaki ayrım belirsiz kalır, bu da istikrarsızlık ve çatışmalara zemin hazırlardı. Trablusgarp'ta halkı örgütleyip İtalyanlara kayıplar verdiren bir lider olmayacağı için İtalyanlar kolayca bölgeyi ele geçirirlerdi. Çanakkale geçilmez diyemezdik. Türk devleti muhtemelen batılı güçlerin etkisi altında veya yarı sömürge bir durumda bulunacaktı. Haliyle Atatürk'ün kendisiyle birlikte yürüttüğü dengeli dış politikası olmasaydı ülkeye göz dikenlerin haddi hesabı olmazdı. Bağımsız bir Türkiye'den bahsetmek şu an hayal olabilirdi bizler için. Çünkü bugün kullandığımız dilimiz, özgürce yaşadığımız dinimiz, bizi biz yapan ırkımız bile yok edilirdi. Askeri dehasıyla savaşı yöneten Mustafa Kemal olmasaydı düşman gemileri Çanakkale'yi geçer, savaşın hemen bitmesine neden olurlardı. Ayrıca halkı düşmana karşı örgütleyerek vatanın kurtuluş yolunu gösteren bu büyük şahsiyetin yokluğunda bugünkü Türkiye böyle görünebilirdi. İnkılapları olmasaydı Türkiye geçmişinden koparak modern bir ulus devleti olma sürecini başaramazdı. Milliyetçilik duygusu olmaksızın Türkiye'nin bir araya gelme ve ortak bir kimlik oluşturma çabaları eksik kalır, ümmetçilik anlayışı altında farklı etnik ve dini gruplar arasında birlik sağlanamaz, Araplaşma tehlikesiyle yüz yüze kalınırdı. Atatürk'ün öncülük etmediği bir Türkiye'de Bolşevik rejiminin kabul edilme olasılığı artabilirdi. Toplumsal ve ekonomik sorunlarla baş etme çabası farklı ideolojilere açık hale getirirdi. Kadın hakları ve hürriyetleri konusunda da Atatürk'ün etkisi göz önünden kaçmamalı. Kadınların toplumsal ve siyasi rollerini güçlendirmek için atılan adımlar eksik kalır. Türkiye'de kadınlar muhtemelen daha uzun süre eğitim ve iş dünyasında sınırlı kalır, siyasi katılımları kısıtlanır, belki gerçekleşemezdi bile. Atatürk'ün öncülük ettiği Medeni Kanun, kadınlara miras hakkı tanıyan ve boşanma hakkını güvence altına alan reformları içeriyordu.
Haliyle bu tür önemli değişiklikler olmaz ve kadınlar daha fazla eşitsizlikle karşılaşabilir, görmezden gelinebilirdi. Kurtuluş mücadelesi sürecinde gerçek hürriyet ve istiklalimizin elde edilmesi, Ermenilere yönelik alınan kararların lehimize sonuçlanması mümkün olmazdı. Atatürk'ün liderliği olmadan Türkler ve Ermeniler arasındaki ilişkiler muhtemelen daha karmaşık ve gerilimli bir seyir izlerdi. Osmanlı İmparatorluğu'nun çöküşü ve ardından gelen dönemde etnik ve dini gruplar arasında çatışmaların yoğun olduğu bir süreç yaşandı. Atatürk olmaması durumunda Türk ve Ermeni toplulukları arasında bir uzlaşma ve işbirliği kültürü oluşturmak daha zor olabilirdi. Ermeni tehciri gibi tarihi olaylar daha farklı bir seyir izleyebilirdi ve bu ilişkilerin uzun süreli gerilimli kalmasına, dış politikada da aleyhimize sonuçlanan olaylara neden olabilirdi. Sanatın, sanatçının, bilimin değeri bugünkü seviyesine gelmezdi. Atatürk, sanatın ve bilimin bir ulusun ruhunu yansıttığına inanan ve Türk sanatının modernleşmesi için elinden geleni yapan bir şahsiyetti. Söylediği sözler, bu durumla ilgili yaptığı resim, müzik, edebiyat gibi alanlarda önemli reformlar bunu açık bir şekilde gösteriyor. Bilime ve fene verdiği önem, ülkenin kalkınması için kuşkusuz en önemli atılımlardandı. Onun olmadığı bir senaryoda sanatın ve bilimin toplumsal etkisi daha geç bir şekilde gelişir, belki hiç gerçekleşemez, sınırlı kalırdı. Modern Türk sanatının ve Türk biliminin temellerini atan dönüşümler gerçekleşmeyebilir. Bugün Türkiye sanat, bilim ve fen bakımından köksüz kalabilir, adını dünyaya duyuran bilim insanları yetişemez, çoğu alanda dışa bağımlı kalabilirdik. Gerçek tarihimizi keşfetmek için kullandığımız Türk alfabesi hiç olmazdı. Kendimize ait bir alfabemiz olmaz, muhtemelen Arap alfabesi ile hayatımıza devam ediyor olurduk. Atatürk'ün öncülük ettiği dil reformları, Türkçenin zenginleştirilmesine ve dilin evrenselleşmesine yönelikti. Böylesi bir durumda dil politikaları farklı bir yönde şekillenirdi. Yurtta sulh, cihanda sulh olmazdı. Bu ilke Türkiye'nin içinde huzur ve barışı sağlamayı, aynı zamanda uluslararası ilişkilerde de barışçıl bir politika izlemeyi hedefliyordu. Eğer Atatürk olmasaydı bu ilkenin benimsenip benimsenemeyeceğini ve uygulanıp uygulanamayacağı belirsiz, Atatürk uluslararası şekillerde bağımsız bir politika izleme konusunda kararlıydı ve bu Türkiye'nin bağımsızlığını koruma amacı taşıyordu. Böylesi bir senaryoda Osmanlı İmparatorluğu'nun kaybettiği topraklar üzerinde bağımsızlık ilkesini kabul etmiş on üç devlet kurulurdu. Kurulan birçok fabrika olmaz, Türkiye bugünkü her alanda çok gerilerde olurdu. Fişek fabrikası, Gölcük Tersanesi, şeker fabrikaları, Eskişehir Kiremit Fabrikası, Ankara Çimento Fabrikası, İstanbul Otomobil Montaj Fabrikası ve daha sayamayacağım birçok fabrika Atatürk'ün teşvikleri ile kuruldu. Bugün Atatürk olmasaydı ülke bu kadar gelişmiş bir durumda olamaz ve yukarıda benzer senaryolarda da bahsettiğimiz gibi dışa bağımlılığımız tamamen tescillenir, sömürge ülkesi olmaktan öteye gidemezdik. Bu gibi sayamayacağımız pek çok madde Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Cumhuriyeti hakkıyla yaşatmamız için çaba sarf etmemiz gerektiğini gösteriyor. Olmasaydı olmamızı hiç istemeyeceği insanlar olurduk. İyi ki oldu, iyi ki biz olduk. Videonun başından şu ana kadar saydığım tüm maddeleri unutun lütfen. Ve Şimdi soracağım soruyu yorumlarda cevaplayın. Mustafa Kemal Atatürk olmasaydı Cumhuriyet ne zaman ilan edilirdi? Videoyu Mustafa Kemal Atatürk'ün şu sözleriyle bitirmek istiyorum. Gençler, cesaretimizi kuvvetlendiren ve devam ettiren sizsiniz. Siz almakta olduğunuz eğitim ve kültür ile insanlık meziyetinin, vatan sevgisinin, fikir özgürlüğünün en değerli simgesi olacaksınız. Ey yükselen yeni kuşak! Gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve devam ettirecek olanlar sizlersiniz. Daha fazla böyle videolar izlemek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler dilerim.